Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz.
Ez T, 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 T.
Bugün sizlerin istediği bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlarımız videolarda SPRİGGAN Requiem görmek istiyordu. Dedim ki Spriggan Requiem'i ne yapayım? İlk sezonda bir kapıştırayım. Bakalım kaç tanesini yenecek? Hemen maçlara geçelim. 4 tanesini torbaya atmadım. Bunlar başrol ve önemli Beyblade'ler olduğu için ilk sezonda bunları direkt kapıştıracağım. Bunların üstüne 6 tane daha seçeceğim. Hemen şöyle ilk rakibimiz Doomscizor Spriggan sola dönüş atak modunda. Bakalım bir burst gelecek mi? Evet, burst gelmedi. Hemen Spriggan'ı sağa dönüş atak moduna alıp geliyorum. Hemen arkadaşlar ikinci maç Spriggan'ı sağa dönüş atak moduna aldım. Evet, direkt burst finish. İlk rakibini yenmiş oldu böylece. Hemen ikinci rakibi arkadaşlar Asit Anubis. Bakalım burst diyebilecek mi bunu da? Evet, rahat bir şekilde bu rakibini de burst diyerek maçını kazanıyor. Hemen sıradaki rakibi şöyle Gigant Gaia. Direkt sağ dışı yaparak bir puan almayı başardı. 2 klikte burst hasarı vermiş arkadaşlar. Evet, yine sağ dışı yaparak ikinci puanı almayı başardı. Hemen sıradaki rakibimiz arkadaşlar. Şöyle Yggdrasil. Yggdrasil de burstleyerek arkadaşlar maçını kazandı. Beast Petromort. Evet, Beast Petromort Hakk'ın rahmetine kavuştu arkadaşlar. Onu da şöyle koyalım. Hemen sıradaki rakibi şöyle Nova Neptune.
Hemen sıradaki rakibi arkadaşlar. Evet, ilk maçta durdurarak kazandı. Bayağı sert vurdu. Derken burst dedi ve onu da bu kenara koyalım. Başrollerin Beyblade'lerine geçelim. Bakalım Excalibur yenmeyi başaracak mı? Güzel bir vuruş yaptı ama maalesef staminası bitti. Evet arkadaşlar, Excalibur'u da yenmeyi başardı. Evet arkadaşlar, sıradaki rakibi sezon 1 Spriggan. Bakalım hangi Spriggan daha iyiymiş. Evet, sezon 1 Spriggan da patlattı. Evet arkadaşlar, bu rakibini de yendi. Ben de videoyu biraz uzatma kararı aldım. Hemen şuradaki Beyblade'lerden devam edelim. Sıradaki rakibi Horusut. Evet, Horusut ilk maçını kaybediyor. Bayağı sert vuruşlar yaptı. Ve dışarı atarak Horusut'u yenmeyi başardı. Bir tık sonra arkadaşlar burstleyecekmiş zaten kendisi. Şöyle. Neredeyse patlatıyormuş.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Şöyle arkadaşlar, Amaterios bakalım. Amaterios herhangi bir şey yapabilecek mi? Evet, Amaterios da maalesef parçalandı. Burstlendi. Sıradaki rakibi Wyvern arkadaşlar. Hemen sıradaki rakibi arkadaşlar. Şöyle Unicorn.
Evet, Unicorn'u durdurarak yenmeyi başarıyor. Evet, Unicorn'u büyük ihtimalle yine durarak kaybedecektir dedim ve kaybetti.
Ananı sikeyim.
Hemen sıradaki rakibi şöyle Roktavor. Evet, Roktavor sağ dışı oldu. Bir kişiyle daha kapıştıralım. Şöyle Kerberos geldi arkadaşlar. Maalesef sezon 1 Beyblade'leri stamina olarak yakalayamıyor. Artık son iki rakibi arkadaşlar. İlk rakibi Longinus. Longinus'un saldırmasına fırsat bile vermedi. Az bir farkla Spriggan yendi. Hemen ikinci maç. Durum 1-1. Bakalım hangisi kazanacak. Longinus'tan güzel saldırılar geliyordu ama kendisi patladı. Rakibini sağ dışına atmış olsa bile maalesef maçını kaybediyor. Hemen artık son rakibi arkadaşlar. Victory Valkyrie. Valkyrie'den bayağı hızlı saldırılar geldi ama etki etmedi tabii ki Spriggan'a.
Spriggan dışarı atmasına rağmen Valkyrie patladı ve bugün kapıştırdığımız bütün Beyblade'leri yenmeyi başardı. Şu şekilde. SPRİGGAN REQUEM gerçekten güçlüymüş. Video için fikir veren arkadaşımıza da teşekkür ederiz buradan. Daha fazla Burst videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Kimlerle kimlerin kapışmasını istediğinizi. Bugünlük bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.